Selam arkadaşlar, ben de. Şimdi mamam bana yeni bir kuluçka aldı. Bebek arabası. Böyle de göstereyim size kuluçkamı. Bir gün geldi, sipariş yaptık. Bugün geldi arkadaşlar. Dedik bir test yapalım, deneyelim kuluçkamızı. Ama şeye gidiyor arkadaşlar ve ben çok rahatım onun içinde. De gördüğünüz gibi. Mamam beni giydirdi, dışarı çıkardı. Test yapalım kuluçka. Evet, şimdi göstereyim size kuluçkamı. Böyle benim kuluçkam. Böyle arkadaşlar de. Burada da rubalarımı koydum, kremlerimi koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldik arkadaşlar Sparkasa'ya para yükleyelim. Çünkü benim doğum günüm geliyor. Öbür ay benim doğum günüm. Şimdi Mayıs arkadaşlar ve bugün Mayın 6'sı. Ederles bugün arkadaşlar. Öbür ayda 28'inde Yunun'un benim doğum günüm var arkadaşlar. Geldik para yüklemeye Sparkasa'ya. Mamam alacak kendine kaftan. Evet arkadaşlar. Ben de alacağım bana kaftan. Mamam yükleyecek para bize. Evet. Çünkü benim doğum günüm var. Evet, Tunka'nın doğum günü var. Kızım oluyor 1 yaşında öbür ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben çok mutluyum yeni kuluçkamda. De. Şeye geleyim ben çünkü bakın arkadaşlar 3 tane oldular, yeni yeni alıyorlar bana. Sağ olsun mamam bir tane ninem alıyor bana çok kuluçkalar. Arkadaşlar normalde biz bunu Bulgar için aldık. Gidiyoruz Bulgar'a 7. ayda kısmet sağlık.